Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere altı Kasım Cuma İstanbul ikinci altılı tahminlerimi paylaşacağım. İlk yarış dördüncü koşuyla saat on dokuzda başlıyor. Handikap on dört bir yarış. üç yaşlı Araplar bin üç yüz çim. Şimdi bir ve yedi önde gider bence. Yani bir numaralı Kızıloğlum ve yedi numaralı Warrior Girl önde gidecekler diye düşünüyorum. Arkasında da bir grup oluşacak. Yani bu grupta da ben dokuz, üç, dört, beş, sekizin hemen bir ile yedinin arkasında gideceğini düşünüyorum. Şimdi birçok kişi dereceye de bakıp e, bir numarayı büyük bir ihtimal yazacak. Yani tek atan da belki olur ama zannetmiyorum. Hani biraz zor bir yarış ama bir, bir numara çoğu kişi yazacak. Belki favori de çıkabilir yarın. Burada Muzo Baba da favori çıkabilir Mehmet Kaya ile son iki yarışını kazanmıştı. Şimdi o yüzden e, bir numarada hani favori çıkma ihtimali var ama ben çok tutmuyorum Kızıloğlu'mu. Şimdi burada benim ilk tercihim favorim, yani bu ön arkası gruptan gelip sprintle kazanacağını düşündüğüm Hişman Çizik'le beş numaralı Kazanlı olacak. Çünkü Kazanlı yani benim beğendiğim bir safkan, son yarışını da kazanmıştı. Gayet sağlam geliyor. Sprinti de güzel. Yani benim ilk tercihim ve aslında alternatif bir tek olarak düşünebilirsiniz. Ama burada beğendiğim bir başka safkan daha var. dört numaralı Deniz Alp. O da bir yarış gördü ve kazandı ve o da yere çok sağlam basıyor. Çok düzgün koşuyor bence. Daha yani gelişmekte olan bir tay ama ben beğeniyorum. Yani beş numaralı Kazanlı'nın yanına dört numaralı Deniz Alp'i de muhakkak yazacağım. Tabi burada beğendiğim yine Mehmet Kaya ile Muzo Baba da var. O da gerçekten yine ön arkası gidiyor ve yere sağlam basıyor ve güzel de sprinti var. Yani ön arkası gidenlerden beş dört ikiden birini kazanacağını düşünüyorum ama en çok tuttuğum normal şartlarda kazanmasını beklediğim beş numaralı Kazanlı. Ama sıralamam kuponum da ufak olduğu için beş dört iki şeklinde arkadaşlar. Şimdi ikinci ayak maiden bir yarış. üç yaşlı Araplar bin üç yüz sentetik. Burada on numaralı Melike Nur var. Ali Kaçmaz'la yarın kafayı alıp kaçıp bitirebilir. Yani o ihtimali görüyorum. beş numara var Turap Bey. Aynı zamanda iki numaralı Bay Çille de eküri. O da arkadan gelip sprintle kazanabilir. Yani ilk tuttuğum safkanlar bunlar olsa da şu şekilde ben size sıralamayı vereyim. İlk tercihim on numaralı Melek Nur. İkinci tercihim beş numaralı Turap Bey. Sonraki tercihim bir numaralı Altın Bartın. Sonraki tercihim üç numaralı Karbotur ve son tercihim de dört numaralı Sancar. Yani sıralamam dediğim gibi on, beş, bir, üç ve dört şeklinde.
Burayı biraz kalabalık geçmek istedim. Üçüncü ayağa geçersek üçüncü ayak handikap on yedi bir yarış. üç yaşlı İngilizler iki bin yüz çim. Ben burada iki numaralı Brave Prince ile altı numaralı Blue Diamond'ın Hişman Çizik'le önde gitmelerini bekliyorum. Ama burada geçen yarışta da size tek verdiğim ve hani o zamanlarda sürpriz A G F dört diye yanılmıyorsam Kua Baba gelip kazanmıştı. Yani gayet çok formda, yine ideal mesafesi, yani kilosu birazcık arttı ama yine ben bu grupta bu grubu rahat geçeceğini düşünüyorum. Mesela şimdi burada beğendiğimiz ve birçok kişinin de yazacağı yaşama sevinci de var. Ama dediğim gibi yani ben Kua Baba'nın yine arkadan gelip bu yarışı kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Biraz kilo aldığı için öbürü kadar rahat kazanmayabilir ama yine çok zorlanacağını düşünmüyorum. iki ile altının da önde gitmesini bekliyorum. dört numaralı Kua Baba'nın da sprintle gelip onları geçmesini bekliyorum. üçüncü ayaktaki tekim Bankom dört numaralı Kua Baba, çok beğeniyorum kendisini ve şu an çok formda. Dördüncü ayağa geçersek kısa vade altı bir yarış, üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz çim. Burada şimdi bir numaralı Always Ford kafayı alır diye bekliyorum yarın. Ve yani benim düşüncem Always Ford yarın beyaz bayrak ayna yapıp bu yarışı bitirmesini bekliyorum. E tabii ki burada yani ona rakip olabilecek ya da favori ya da A G F iki çıkabilecek ama favori çıkar diye düşünüyorum. Gold Polat var yarın Ahmet Çelik'le. Ama ben Always Ford'un beyaz bayrak ayna yapmasını bekliyorum, şahsi fikrim. E tabi Agere var. Son zamanlarda çok formsuz, aslında benim beğendiğim safkan. E Jack Sparrow var. Genelde iki iki giderdi. Son yarışları çok formsuz. E Özcan Yıldırım'ın bindiği Lupo Uno var. Yani sürpriz yapabilecek belki Run and Win var ama ben yine dediğim gibi Always Fort'u bu grupta hepsinden daha çok tutuyorum. Hem form durumu olarak hem safkanın kendisi olarak ve çıktı bitti, e, beyaz bayrak ayna bekliyorum arkadaşlar. Dördüncü ayaktaki tekim bir numaralı Always Ford. Şimdi beşinci ayağa geçersek şartlı dört bir yarış, üç ve yukarı İngilizler iki bin dört yüz çim. Şimdi burada üç numaralı Makambo'nun Ahmet Çelik'le kafayı almasını bekliyorum. Arkasına da bir numaralı Burak Şah gelir diye bekliyorum. E burada da iki numaralı Kaynarca var Mehmet Kaya'yla. O da arkalarda gidecek ve sprintle gelecek. Yani ilk tercihim, favorim Mehmet Kaya ile iki numaralı Kaynarca. Arkadan sprintle gelip bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Ve hemen ön arkası Makambo'nun arkasına geçecek Özcan Yıldırım da Burak Şah'la bu yarışı alma ihtimali var. Yani buradaki benim sıralamam iki ve bir arkadaşlar. iki bir.
Son ayağa geçersek dokuzuncu koşu handikap on beş bir yarış. dört ve yukarı Araplar iki bin yüz çim. Şimdi bu yarış yine biraz bence karışık bir yarış. Ya hani favorilerden biri gelecek ya da sürpriz çıkacak. Yani çok da safkan yok. on safkan var ama genelde birbirini geçen safkanlar bunlar. Yani burada şimdi size ben altı tane safkan vereceğim kuponum ufak olduğu için. Bu altısından birinin kazanmasını bekliyorum. Diğer dört safkanın hiç şanslı olduğunu düşünmüyorum ama tabii ki her türlü sonuç at yarışında her zaman çıkar. Yani burada öncelikli tuttuğum safkanlar dokuz numaralı Baba Hilmi, İlhami. Baba İlhami aynı zamanda altı numaralı Vol-, oğlum Volkan'la da ekürü. Normal şartlarda ben ikisi de beğendiğim safkan. Yani dokuz numaralı Baba İlhami bu yarışı alabilir. Ekürüsü de var oğlum Volkan, benim beğendiğim safkan. Diğer ikinci safkanım Ahmet Çelik'le bir numaralı Atar Damar. Yani şu an burada en formda gözüken safkanlardan bir tanesi. Üçüncü tercihim dört numaralı Yol Kıran olacak. Hişman Çizik'le. Hişman ihtima-, ihmale gelmez ki Yol Kıran da yine bu grupta başarılı olabilecek bir safkan her zaman. Sonraki tercihim de Ali Kaçmaz'la Neşet'im. Neşet'im beğendiğim safkan ama son zamanlarda çok formsuz ama Ali Kaçmaz binecek. Yani benim öncelikli sıralamam dokuz, bir, dört, beş. Ama kuponum ufak olduğu için burada sürpriz ve bomba aramak adına da iki safkan daha yazacağım. Onlardan ilki üç numaralı Pexus olacak. Pexus'un sondan iki önceki yarışında kazandığında ben onu bilmiştim zaten. Tekti o gün bende ve kazanmıştı. Sonraki yarışında da üçüncü olmuştu. E, yarın çime çıkacak. Yine bir kazanabilme ihtimali bu grupta her zaman var. O yüzden beşinci tercihim üç numaralı Pexus. Son tercihim de iki numaralı Bavepir olacak. Yani son ayaktaki benim sıralamam dokuz, bir, dört, beş, üç, iki şeklinde. Ha, dileyen arkadaşlar zaten bir ekürü vardı. on safkanda altı safkan verdim. Geriye üç safkan kalıyor. Bunlar da işte Şehzade, Efkarlı Efe ve Yol Kıran'ı vermiştik zaten. Kırım Kartalı. Yani Kırım Kartalı, Şehzade ve Efkarlı Efe kalıyor. Hani açık kapı bırakmak istemeyen onları da yazabilir ama ben kazanacaklarını düşünmüyorum. Son ayaktaki sıralamamda dokuz, bir, dört, beş, üç ve iki. Hepinize yarın için bol şans diliyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.